Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sesimden de anlayacağınız gibi biraz üşüttüm ve boğazım ağrıyor. Sesim de hemen değişiyor. Şimdi arkadaşlar geçenlerde yorumlarda okudum. Bir arkadaşımız benden işe giderken hazırlık videosu istemiş. Yani e, normalde ben sabah erkenden işe gittiğim için bu videoyu çekmem mümkün değildi. Ama bugün öğleden sonra gideceğim. O yüzden dedim ki bu videoyu çekmenin tam zamanı. İlk önce işe e, serumdan başlıyorum. Ben bu serumu yeni aldım. Özellikle gece sürdüğüm mavi olanından çok memnunum. Onu da göstereyim. Mavi olanı galiba gözenek sıkılaştırıcı diye geçiyor. Sabah kalktığım zaman cildimi çok iyi hissediyorum. Bu arada yüzümde çıkan şu sivilcelerden hala kurtulamadım izlerinden. E, normalde beyazlatıcı krem sürüyordum ama e, onlar da yine çare olmadı. Yani uzun zamandır onları da sürmeyi aksatıyorum. Yalan yok yani. Sürsem belki düzelecek. Şimdi e, alıyorum serumu. İlk serumla başlıyorum. E, o cam şeyi yüzüme değdirmek istemiyorum. Çünkü onlar da tekrardan sivilce yapabiliyorlarmış. Biraz önce dişimi falan fırçaladım. Ondan sonra yüzümü yıkadım. E, cildimi dün geceden zaten temizleyip yapmıştım. O yüzden cildim temiz. Hemen şöyle bir serumu sürelim. Bugün birazcık geç kalktım. Üstümde de annemin diktiği pijamalar var. Polar diye onlara giydim çünkü üşüyorum geceleri. L'Oreal Paris'in şu üç etkili kreminden çok memnunum. Çok memnunum. Öyle böyle değil. Ama artık bitmek üzere ve üzülüyorum. Bunu da e, gece yatmadan sürüyorum. Bir de böyle makyaj altına sürüyorum. E, bir daha bundan bulursam yine alacağım. Çünkü gerçekten cildi çok güzel parlatıyor ve e, Hakan bile <laughs> uyandığım zaman yine o kremden mi sürdün diyor. Artık o da alıştı. İlk zamanlar ne sürdün çok güzel görünüyor falan filan diyordu. Şimdi artık e, <laughs> o da artık kremi öğrendi. Bu kremden gerçekten çok memnunum. Gayet güzel. Bu arada ayna şurada ama <laughs> kameranın e, kameradan makyaj yapmaya başladım. O yüzden <laughs> sizinle göz kontağı kuramıyorum. Evet, kremimizi de sürdük. Geçen gün Flormar'dan göstermedim galiba. Bir e, fondöten aldım. Evet, şu. Bunlar Flormar'ın kendi mağazasında çok pahalıydı ama gratis de indirime girmişti. İndirime girmişken ben de almak istedim. Aslında çok fazla fondöten kullanmıyorum. Yalnız yüzümde sivilce falan çıktığı zaman onları kapatmak için kullanıyorum. Bir de kış olunca fondöteni seviyorum galiba. E, dört yıl biliyorsunuz evdeydim ve ara vermiştim makyaj yapmaya. Şimdi cildimi tekrar böyle e, eskitmeye niyetim yok. Bir gün sürüyorsam bir gün sürmüyorum. Böyle detaylı hazırlanacaksam sürüyorum, öyle söyleyeyim. Yoksa böyle normal günlerde fondöten kullanmıyorum. Ya hiçbir şey sürmüyorum ya da B B krem sürüyorum o şekilde. Şimdi süngeri ıslattım geldim. Bu sünger de artık kopmaya başladı. Diğeri de hiç beğenmiyorum. Hoşuma gitmedi.
Şöyle e, parmağımla koyacağım. Süngerle de yaydıracağım. Makyaj işinden çok fazla anladığım söylenemez. Yani e, makyaj videoları falan izlerim ama aslanlar gibi makyaj yapamıyorum. Yani bu da bir yetenek işi bence, öyle düşünüyorum. Eyeliner'ı bir bakıyorum çok güzel sürüyorum, bir bakıyorum hiç sürememişim. Yani onda da böyle bir sorun var. <laughs> Neyse. Şimdi bunları yedirelim. Evet, fondöteni de yedirdik cildimize. O biraz emsin. Bu arada şundan çok memnun kalmıştım. Bu da Maybelline'miş. Gerçekten çok güzeldi. Hatta bitirmişim, azıcık kalmış dibinde. Bu e, bazen fondöten yerine kullanıyordum bunu. O kadar iyi bir ürün. Ama şu anda çok pahalı, onu biliyorum. Bir daha alır mıyım? Onun hakkında bir yorum yapamayacağım. Memnun kalmadığım için değil de çok pahalı olduğu için almayabilirim. Bugün yeşil giymeye karar verdim. O yüzden yeşil bir farım vardı, o renkle uyumlu. Onu süreceğim. Şimdi sıra geldi eyeliner'a. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Bunun sürümü çok kolay. Gratis'in kendi markası diye biliyorum. Evet, Gratis yazıyor üstünde. Bir de e, şunu yeni aldım. Bu da yine Gratis'in kendi markası. Yıllardan beri ben bunu kullanıyorum. Bunun bir de böyle size de göstereyim. Kahverengisi var elimde. Yalnız kahverengisini hiç beğenmedim. E, gözümde dolgun bir şekilde durmuyor. O yüzden bugün açık olan bunu süreceğim. İnşallah düzgün sürebilirim.
Yine aynı markadan e, rimelle devam edeceğim. Maskara daha doğrusu. Ekstra volüm diye geçiyor. Bunun siyah kapaklısı da güzel. Bu da güzel. Şimdi bunu süreceğim. Ben allık sürmeyi sevmiyorum ama e, böyle de çok slik görünüyorum. Aa, pat diye oturdu oraya. O yüzden e, azıcık allık süreceğim. Azıcık dedim ama bunu toparlayabilirim inşallah. Şimdi biraz da ellerime yardım alayım. Çok oldu çünkü. İşte ibiş vardı ya, bilirsiniz eskilerde. <laughs> İbişe benzetiyorum kendimi, o yüzden sürmek istemiyorum. Bazı insana çok yakışıyor. Şeftali tonları da seviyorum ama hani böyle e, kıpkırmızı olunca ibiş gibi oluyor. Benim de böyle M A C'in de bu kapağı kırıldı. Şurada kapağı da elim içine girmesin diye. Şöyle tonlu bir allıktı. Bunu uzun yıllardır kullanıyorum yani bayağı oldu alalı. Bitirmedim. Geçenlerde de e, Gratis'ten bir tane almıştım ama onu pek beğenmedim. Pembe yapıyor. Pembe daha da kötü. Şöyle hafif hafif. Fırçalarımdan İlhan mahvetmiş bu arada. Allık fırçalarımın uçları falan hep çok kötü olmuş. Evet, şimdi buraya kadar tamamız. Ne kaldı? Dudak. Dudağımız kaldı. Ben öyle diyorum ya, çok fazla makyaj yapmayı bilmiyorum. Günlük makyajım bu benim. Günlük değil, her yere bunu yapıyorum <laughs> daha doğrusu. Çünkü başka makyaj bilmiyorum. Sadece renk tonlarına dikkat etmeye çalışıyorum. Şöyle Müjgan diye bir marka gördüm Trendyol'da. Bunun on ikili miydi neydi dudak kalemi? Bir sürü dudak kalemi var. İlk dedim ki çok ucuzdu bu arada fiyatı. Kim bilir ne çıkacak dedim. Ama gerçekten çok güzel çıktı. Böyle sürüş falan kolay. Normal dudak kremi gibi düşünün. Ay kremi diyorum, kalemi gibi. Ee, Bakar mısınız? Renkleri de çok güzel. Şimdi normalde çerçeve yapacaktım ama e, böyle sürdüm. Çünkü böyle yapınca daha kalıcı oluyor. Geçenlerde de e, Flormar'dan bu ruju aldım yine. Bununla karıştıralım, böyle daha değişik bir şey olsun. Geçenlerde şöyle makyaj sabitleyici aldım. Ee, ama bir işe yarıyor mu inanın bilmiyorum. Benim gözlerim çok akıyor. Lens kullandığım için özellikle e, biraz sonra başlar. Şurada makyaj malzemeleri birikmeye başlıyor. O da beni çok rahatsız ediyor. Ve ben onları temizlerken de eyeliner'ın şu uçlarını böyle e, yok ediyorum. O yüzden de <laughs> makyaj hiçbir şeye benzemiyor. İlk yaptığımda çok güzel. Sonrasında böyle bir saat iki saat sonra e, hiçbir şeye benzemiyor. Bunu da geçenlerde bir kullandım. İki kere falan kullanmışımdır. Şimdi yine kullanacağım. Umarım e, bir işe yarıyordur. Biraz uzaktan sıkacağım yalnız. Böyle sprey gibi bir yapısı var. Büyük ihtimal makyajın uçmasını önlüyor. Şimdi geldik saça. Saçımı böyle video öncesi toplamıştım. Dün akşamdan da yıkamıştım. Saçlarım temiz. Dün akşam hatta saçlarımı yağladım. Biliyorsunuz ben yağ kullanıyorum. Ee, makyaj bakın nasıl değişiyor saç ayırınca. Şimdi e, Urban'ın şu serisini kullanıyorum biliyorsunuz. Ben böyle e, kafamda sıkıntılar yaşayınca acaba bundan mı oluyor diye ben her şeyi kestim arkadaşlar. Ne kullanıyorsam. Kolajen kullanıyordum, onu kestim. Sorunlar oluyor. Onun için açıklama yapıyorum. Ne bileyim bu mesela kafa derimi yakıyordu. Acaba bu mu yapıyor diye bunu kestim. Yani saçıma sürdüğüm şeyleri bile e, değiştirdim. Hatta saçımı boyatmıştım, ona bile bağladım. Böyle kafa derim çok yanıyordu. Hem e, denge kaybım vardı hem de böyle bir yanma vardı. Ondan sonra dün akşam dedim ki daha öncesinde böyle bir şey olmuş muydu? Olmamıştı. O zaman dedim bunlar yapmamıştır. Dün akşam yağ sürdükten sonra tekrar e, sıktım bunu. Çünkü amacım saçları düzeltmek ya benim, hani simsiyah olduk zaten. Yakıştıran da var, yakıştırmayan da var. Ben çok memnun kaldım saçlarımdan. Çünkü koyu renk gerçekten insanı ne olursa olsun bakımlı gösteriyor. Sarı saç çok bakım isteyen bir saç. Ve benim e, gerçekten sarı saça harcayacak kadar param yok açıkçası. Ve e, harcama, harcayacak parayı geçtim.
Harcayacak bir saçım da kalmıyor gördüğünüz gibi. Saçlarım nasıldı sarıya boyattığımda uzundu. Şimdi bu boyda. Gerçi ucundan biraz aldım ama yine de çok fazla kısaldı. Ve hala siyah olmasına rağmen hani altlar bakımsız olduğu için, uçlar cılız olduğu için minik minik hala kopuyor. Ama bir sarıdaki gibi asla değil. Onu biliyorum. O yüzden e, saçlarımı koyulttum. Hani e, bakımını daha güzel yapacağım. Belki de hiç koyudan dönmeyeceğim. Artık hep beni böyle bu renkle görebilirsiniz. En fazla şey olur. Bu saç akar. Hani farklı yine koyu tonlu. Siyah olmaz da başka bir renk boyarım. Anca öyle görürsünüz diye düşünüyorum. Çünkü ani kararlar veriyorum saçla ilgili. Ve ben de hani e, açık renk kullanmak çok istiyorum. Sarıyı daha hoş görüyorum kendime ama sarı kendinden geçince bu sefer çok sinirleniyorum. Sarı saçlı insanlara da özeniyorum ama sarı saç benim saçıma olmuyor. Dediğim gibi saçım zaten e, çok ince telli. Çok çok ince telli. Yani yere düşünce bile görünmüyor. O kadar tüy gibi diyeyim size. Tyson'ın tüyler gibi. Yani bu hatta e, kalınlaşmış hali, öyle söyleyeyim size. Daha önceden hiç yoktu. Yani saçım bayağı çoğaldı. Geçenlerde bir tuttum saçı, resmen şurası geldi elime. Yani şu kadarcık bir şey. Dedim saçları mahvettin. Siyah boyadığımdan beri işte bakımlarını düzenli olarak yapıyorum. Bir de şey aldım. Ben var ama çok şey almışım bu arada. Hep bakım malzemesi. Şöyle Boom Butter varmış. Proxy'nin galiba. Bakayım, aynen Proxy'nin bu. Ee, kuaför dedi ki saçların işte kopuyordu o zaman sarı saçların. Bunu dedi sütle bir şey yap, ondan sonra saçına sür dedi. Açıkçası ben sütle falan karıştırmadım. Şimdi dedim leş gibi kokarım falan. İnsan içine çıkıyorum, evde olsam denerdim. <laughs> Ondan sonra böyle azıcık alıyorum. Hatta ilk saçlarım uzunken sürdüm bunu. Çok sürmüşüm herhalde. Ertesi gün bir kalktım, saçlarımın her yeri çok yağlı. Dedim ben işe nasıl gideceğim, artık saçı toplayıp gittik yani. Emdi. Gün içinde saç emiyor ama öyle bir durum var. Şimdi ben bunu yine e, uçlarına sürüyorum. Kokusu falan çok güzel. İçinde Hindistan cevizi falan var herhalde, yağ. Yine de böyle sürüyorum. Sadece uçlarına, asla diplere değdirmiyorum. O da dediğim gibi şimdi e, ısıl işlem göreceği için saçlarım iyice kokmasınlar diye. Bu arada artık giyinmeden makyaj yapıyorum çünkü <laughs> yazın iki üç kere kıyafetimi giyip yaptığımda fondöten damlattım ve o gün planladığım kıyafeti de giyemedim. Evet, saçları bakar mısınız nasıl çoğaldı? Bende bu kadar saç yoktu. Böyle e, olumsuz yorum yapan bir arkadaş var. Yok saçının ortası mı açılmış, yok kelim mi çıkmış falan filan. Hiçbir şey yok yani, gördüğünüz gibi. İnşallah bunlar bu şekilde uzar da eğer böyle uzarsa yine bir sürü saçım olacak.
O yüzden e, çok iyi bakmam lazım bu saçlara. Şimdi e, saça geçeceğim. Dyson hep burada fişli duruyor. Böyle. Bunu arkadaşlar aldım bir hevesle, çok güzel. Sadece bu başlığını <laughs> kullanabiliyorum. Bir de kurutma başlığını. Saçımızı bununla kurutuyoruz. Bununla da fön çekiyorum. Ama bugün belki diğer başlığı kullanır mıyım? Bir denemek isterim yani. Şöyle hacimli dursun istiyorum saçlarım. Ya da belki düzeltirim, bilmiyorum şu an. Karar vermedim. Yalnız bir üstümü giyinip geleyim, saçım bozulmasın. Bu arada giyinmeye gitmeden neyi fark ettim? Buram yırtılmış. Sabah telefonuma uzanırken çatır çutur ses geldi. Neresi yırtıldı diye baktım kolumun altına falan. Oralarda yoktu. Burası yırtılmış. Bunu annem dikmişti polar kumaştan. Çok da seviyorum bunu. Yumuşacık işte, üşüyorum diye giyiyorum. <laughs> Şimdi yırtılınca neyse ben orasını dikerim. Yırtık şeyle çıkmış demeyin. Geçen gün ben de birini izliyordum. Onun da kolunun altı yırtılmış. Gösterip gösterip duruyordu. Diyorum niye gözümüze soktu ki? Şimdi o gibi oldu benimki de. Yani olabilir böyle şeyler ya. Küçücük bir yırtık. Küçücük dedim de kocaman olmuş bu arada. Bayağı çatırdı çünkü. Bayağı baktım hatta video çekmeden acaba dedim giyinip mi yapsam. Bu sefer dediğim gibi üzerine fondöten falan dökülüyor. Ee, kötü duruyor. O yüzden ben şimdi hemen giyinmeye geçiyorum. Giyindim geldim. Şimdi Hakan geldi. O da karnını doyuruyor. Ben de saçlarımı yapacağım. Bu başlıkla yapacağım. Uğraşmayacağım. Şimdi bunu da yapayım. Ondan sonra e, size tüm kombinimi göstereyim. Altıma da botlarımı giyeceğim. Kaç gündür e, bacaklarım çok üşüyor diye içime kilot çorap giyiyordum. Bugün hava güzelmiş, giymeyeceğim. Umarım üşümem. Çünkü çok üşüyorum. Öyle böyle değil. Evet, sonunda hazırlandım. Size de son halimi göstereyim istedim. Beyaz botlarımı giydim. Beyaz montumu giydim. Hakan Bey de burada.
Beyaz ceketimi giydim.
<laughs> O da beyaz ceketini giymiş. Böyle e, sonunda videoyu tamamladık. Size hiç burada e, veda etmemiştim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.